Yapılmış olan projelerden en güzel örneklerinden bir tanesi aslında endüstriyel üretimin örneklerinden bir tanesi de Urfa GAP İdaresi Başkanlığı'nın lojmanı ve o lojmanı bize anlatmak üzere ta Urfa'dan bugün aramıza Makbule Oruç katıldılar. Kendisini davet ediyoruz. Buyurun.
Öncelikle herkese merhaba. Ben Makbule Oruç. Şanlıurfa'dan geliyorum. Bilge Hocama da nazik daveti için sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Güneydoğu Anadolu Projesi, proje yılı 2000. Giriş olarak dünya nüfusunun 1/3'ü kerpiç yapıda yaşamaktadır. Türkiye'de kırsal yapıların %28'i mimari kültür varlığımızın birçok örneği kerpiçtendir. Kerpiç bu kadar kullanılması şüphesiz dünyanın birçok yerinde kolay bulunur bir malzeme olduğunun göstergesidir. Diğer sebep ise bu yapı malzemesi insan sağlığına en uygun mekanlarla kurulabilmesidir. Kerpiç ısı depolama, nem alıp verme ve yalıtım özellikleriyle insan sağlığına en uygun ortamı yaratır. Öncelikle kerpiçin yapı kültüründen ve Alker kerpiçin yapı hedeflerinden bahsetmek istiyorum. Dünyanın birçok bölgesinde kırsal konut malzemesinin kerpiç olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. Kerpiçe dayalı yapı geleneğinin en büyük tarihi verilerin Mezopotamya, İran ve Orta Asya'da üretildiği araştırmalarla ortaya konmuştur. İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu gibi bölgelerde sıklıkla görülürler. Kerpiç evler çevre dostu, doğal bir yapı malzemesi olması nedeniyle ekolojik açıdan da tercih edilir. Alker yapı klimatolojisi ve yapı fiziği açısından istenilenler gerekli düzeyde karşılanırken ek bir izolasyon malzemesine ihtiyaç duymayan, tek başına sağlıklı yapı yapma olanağını sağlayabilen malzemedir. Öncelikle kerpiçin yapı hedefleri nelerdir? Bunlardan bahsedelim. Türkiye'nin kerpiç kültür mirasını korumak, enerji kaynaklarını korumak, sağlıklı iç mekan ve sürdürülebilir olmasına katkıda bulunmak, yöresel malzeme ve insan gücünü değerlendirebilmek.
Kerpiç ve alkerin tanımından kısaca bahsettik. İzolasyon kapasitesi yüksektir kerpicin oldukça. Sağlıklıdır, ısıtma ve soğutma enerjisini aza indirgen, çevreci bir yapıya sahip bir malzemedir. Urfa'daki, gelelim konumuza, Urfa'da İTÜ GAP Pilot Yapı Projesi'nin amacı nedir? Amaç, GAP bölgesindeki insan yerleşmelerine katkı sağlamaktır. Kırsal alanda kentsel çok sayıda konut talebi vardır. Baraj suyundan etkilenen yerleşmelerin zorunlu yer değiştirmesi, sulama ile artan iş imkanları, köye göç projesi gibi özel durumlar vardır. GAP Pilot Yapı Projesi konut üretimine katkıda bulunmuştur. Urfa'da inşa edilmiştir. Mimari planı görüyorsunuz. Kerpiç alker, iklim şartlarına uygun, sağlıklı, sürdürülebilir, değişik ekonomik imkanlarla bireysel ve toplu konut üretimine uygun inşaat teknikleriyle kullanılır. Burada fotoğrafta görüldüğü üzere Birecik Barajı'ndan etkilenen nüfusun yeniden yerleşmesi aşamasında biriket ile kendi evini yapanlar görülmektedir. GAP Bölge Kalkınma İdaresi Bölge Müdürlüğü kampüsünde inşa edilen yapı zemininde 2 daire ve birinci katta 2 daire olmak üzere 4 dairelidir yapı. Halen lojman olarak kullanılmaktadır. Bölge 2000 baharında Birecik Barajı su altında kalmış ve su tutmaya başlamıştır. Birecik Baraj Havzası birçok köy ve binlerce konut baraj suyundan etkilenmektedir. Evlerini boşaltmak durumunda kalan halk, nüfusun belli bir bölümü kendi imkanlarıyla evlerini yapma arayışına girmişlerdir. Resim 2'de de zaten göründüğü üzere kendi briketlerle kendi evlerini yapanlar, yapı kurallarına uymayacak kadar hızlı yapanlar görülmektedir. Briket termal açısından yetersiz bir malzemedir. Bölgede sıcaklık farkları gece ve gündüz için bölge insanı olarak söylüyorum. Yazın 50 ila 25 derece, kışın ise 18 ila eksi 10 derece aralığında değişmektedir. Urfa'da İTÜ GAP Pilot Yapı Projesi'nin temeli nedir? Temelinden bahsedelim. Yığma yapı olarak inşa edilen yapı, pilot yapının temelleri bütün taşıyıcı duvarların 30 santim genişliğinde betonarme olarak devam etmiştir. Arazi şartlarına uygun olarak genişletilmiş temel yapılardır. Ve duvarından bahsedelim. Alker duvarın yığma yapı kurallarına uygun örülebilmesi gereklidir. Blok boyutu 10, 15, 30 santim olarak seçilmiştir. Böylelikle meydana gelen 45 santim duvar kalınlığı bir yandan taşıyıcı duvar, diğer yandan ısı geciktirici duvarı oluşturmaktadır.
Pilot yapı projesinin duvarında Urfa'da pilot yapı inşaatı için Alker Blok İmalatı 1999 yılına ait bir fotoğraf zaten. Makine için hazırlanan yeni kalıp bir seferde 15 blok preslenmesi sağlanmıştır. Pilot yapının inşaatı için gerekli olan 60 bin adet blok resimde de görüldüğü üzere hızlı bir şekilde üretilmiştir. İTÜ GAP Pilot Yapı Projesi'nin hatıl ve döşemesinden bahsedelim şimdi de. Taşıyıcı duvar üstü 30-40 boyutunda betonarme hatıl ile bağlanmıştır. Hatıl 45 santim genişliğinde dış duvarın yüzeyi 1/2 tuğla örüldükten sonra 15 santim içeride başlamaktadır. Hatıl betonarme döşemenin yükünü duvara aktarmaktadır. Pilot yapı iki katlıdır. Salon ve mutfak döşemesinden 150 santimlik konsol ve balkon bulunmaktadır. Burada bir ölçüte değinmek istiyorum. Özellikle tüm dikkatleri bu fotoğrafa toparlamak istiyorum. Bu fotoğraf Nisan 2025'te bizzat şahsım tarafından çekilmiş bir fotoğraftır. Pilot yapının salon ve mutfak 150 santimlik konsolları görünmektedir. Yapının son hali bu şekildedir. Daha sonra pilot yapının pencere boşluğundan bahsedelim. Pencere boşluğu da 60 ila 100 santim arasında pencere genişliği yığma yapı taşıyıcılık prensiplerine uygundur. Pencere boşlukları köşelerden uzaklığı 100 santimden fazladır. Resimde de görüldüğü üzere. Yine resim Nisan 2025 yılına aittir. Duvar boşluğu üst taraftan betonarme döşemeyi taşıyan betonarme hatıl ile geçer. Dış duvar kalınlığı 45 santim olup doğrama dış yüzeyden 15 santim içeridedir. Pencere boşluğunu da gördüğünüz üzere fotoğrafta görünüyor zaten. Kaba yüksekliği 160 santimdir. Dış denizlikte de malzeme olarak mermer kullanılmıştır. Pencerenin iki yanında da duvarı takviye etmek amacıyla söve ile sıvanmıştır. GAP Pilot Yapı Projesi'nin çatısından bahsedelim. Betonarme döşeme üstünde oturtma ahşap çatı kurulmuştur. Isı yalıtımına katkıda bulunmak üzere çatı örtüsü kiremit uygulanmıştır. Çatının genel ısı yalıtımı enerji radyasyonu yansıtıcı polietilen örtü kullanılmıştır. Yine aynı şekilde fotoğraflar Nisan 2025 pilot yapının son halidir. Tesisat işlevi de pilot yapı tesisat açısından günümüzde de inşa edilen diğer yapılardan farklılık göstermez. Lojman olarak kullanılan iki katlı pilot yapı konut için gerekli her türlü tesisatı bulunmaktadır. Kalorifer ile ısıtma sistemi uygulanmış, radyatörler pencerelerin altına yerleştirilmiştir. Isıtma enerjisi bölge müdürlüğünden müşterek ısıtma sisteminden gelmektedir. Kalorifer sisteminde galvanize çelik boru kullanılmıştır. Yine aynı şekilde fotoğraf güncel bir fotoğraftır ve Nisan 2025'te çekilmiş, bizzat şahsım tarafından fotoğraflanmıştır.
Dış ve iç duvar kaplamaları, banyo ve mutfak duvarlarında çimento harcı ile hidroalveol seramikleriyle kaplanmış olup, duvarların iç yüzü ısı yalıtımına katkıda bulunan, ısı ve nem alışverişine izin veren, nefes alan hazır alçı ve sıva ile kaplanmıştır. İç boyalarda da keza aynı şekilde sıvının nefes almasına önem verilmiştir. Gelelim İTÜ GAP Pilot Projesi'nin sonuçları nelerdir? Pilot yapı Haziran 2000'de tamamlanıp kullanılmaya başlanmıştır. Buraya kadar olan çalışma bölgede alter yapı inşa etmek için iş gücü ve mekanizasyon olduğu görülmüştür. GAP bölgesinde en çok kullanılan duvar malzemeleri beton, biriket ve izolasyonsuz tuğladır. Bu malzemeler insan sağlığına uygun termal konforu sağlayamaz. Yazın bölge insanı evlerin içinde aşırı sıcaktan rahatsız olup damda uyumayı tercih ederler. Her yaz pek çok insan damdan düşerek ne yazık ki sakat olmakta ve ölmektedir. Projenin depreme dayanıklılığı 1999 yılında ikinci deneme yapısında deprem deneyi deneylenmiş ve amaç olarak GAP bölgesine uygunluğu tespit edilmiştir. İTÜ İnşaat Fakültesi Profesör Doktor Hasan Boduroğlu ve Doktor Pınar Özdemir, İTÜ Ayazağa Kampüsü'nde ikinci deneme yapısı üzerine tahribatsız deprem testi yapmışlardır. Bu test alter ile yapının depreminde göstereceği tepkinin GAP bölgesine jeolojik yapısının kullanılmaya uygunluğu incelenmiştir. Alter yapı malzemesinin düktil bir malzeme olduğu ve GAP bölgesinde kullanılabileceği belirlenmiştir. Gelelim 6 Şubat 2023 depremini yaşayan bir birey olarak da 6 Şubat verilerinden size bahsetmek istiyorum. 6 Şubat 2023'te 9 saat arayla meydana gelen merkez üsleri Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçeleri olan 7.8 ve 7.5 olan büyüklüklerinde iki depremle karşı karşıya kaldık. Depremler sonucunda Türkiye resmi rakamlarına göre en az 50.783 vatandaşımız, Suriye'de ise en az 8.476 kişi hayatını kaybetmiştir. Hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. 122 binden fazla kişi ise yaralanmıştır. Depremlerin ardından büyüklüğü 6.7'ye kadar varan 40 binden fazla artçı sarsıntı gerçekleşmiştir. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde gerçekleşmiş en büyük, en uzun, en şiddetli deprem olarak kayıtlara geçmiştir 6 Şubat 2023 depremi. Veriler bu şekildedir. Ve en önemli olan noktaya gelelim. 6 Şubat 2023 depreminden yapının etkilenmediği ve herhangi bir hasar almadığı tespit edilmiş olup 6 Şubat 2023 depremi sarsıntıları yaşayan bir bölge insanı olarak 2000 İTÜ GAP Pilot Yapı Projesi 2023 depreminden hasar almamıştır.
Çeyrek asrı geride bırakmış olan yapı iç ve dış olarak Nisan 2025'te bizzat şahsım tarafından fotoğraflanmıştır. Yapının son halini görmektesiniz. Bu muazzam başarı pilot yapı proje yürütücüsü Profesör Doktor Bilge Işık'a aittir. Bu başarı takdire şayandır. Projenin Avrupa ve uluslararası niteliklerinden de bahsedelim dilerseniz. Avrupa insanı biyolojisi, sağlıklı iç mekan ve çevrenin korunması hakkında giderek daha duyarlı olmaktadır. Birçok Avrupa ülkesinde yapıların enerji kullanımını azaltmak için yönetmelikleri değiştirmektedir. Daha az ısınma ve enerjisini kullanmakla özellikle havanın kirlenmesini azaltılmaktadır. Kerpiç kullanılmasındaki eşit amaç nedir? Buna değinelim. Sağlıklı yaşama şartlarının sürdürülebilmesi ve kültür varlıklarının korunması doğrultusunda olmaktadır. Uluslararası niteliğinden tekrar bahsedelim. İnsanlar nem, sıcaklık, ısı, radyasyon gibi fiziksel özellikler açısından belirli şartlarda yaşayabilirler. Uzun süreli yaşayan kapalı mekanlarda bu şartların sağlanamaması biyolojik hücre ve ruh sağlığının bozulmasına sebebiyet verebilir. Bunlar başta astım, romatizma, alerji gibi hastalıklara sebep olur. İzolasyonsuz yapıya göre sağladığı ısı tasarrufu karbondioksit emisyonunun %30'unun azalmasına ve çevrenin korunmasına katkıda bulunur. Alkel teknolojisi stabilizasyonundan bahsedelim. Özelliği kerpiç yapının daha rasyonel inşa edilmesi. Sağladığı için yapının değer geleneksel kerpiç ve daha yüksek olduğu için Avrupa insanına daha anlamlı geliyor. Alkel teknolojisi sağlıklı, çevreci, ulaşılabilir, sürdürülebilir, müstakil konutlarda ve toplu konutlarda oldukça yaygın kullanıma sahip. Sonuç olarak bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de kerpiçte de yaşayan belirli bir nüfus olmakla beraber sanayi tarafından desteklenmeyen kerpiç yapı malzemesinin sağladığı bütün avantajlara rağmen yapı sektörünün dışında kalmıştır. GAP Pilot Yapı Projesi'nin sonuçlarından bahsetmek istiyorum. Bölgede alkelin uygulanabilirliği ve sağlıklı iç mekan tespiti yapılmış olup tekrardan kerpiç alkelin hedeflerinden bahsedip sonlandıracağım zaten. Türkiye'nin kerpiç kültür mirasını korumak, enerji kaynaklarını korumak, sağlıklı iç mekan ve sürdürülebilir olmasına katkıda bulunmak, yöresel malzeme ve insan gücünü değerlendirmek. Referanslarımız bu şekilde ve beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
Sanırım biraz erken bitirdim. <laughs>
Öyle oldu. Öğrendik.
Evet.
İçinde yaşayanlar ne diyor?
İçinde yaşayan birebir de sizin de demin bahsettiğiniz gibi bölge müdürü içerisinde yaşıyor. Oldukça memnunlar. Hiçbir şekilde birebir gözlemlediğim üzere, fotoğraflarda da görüldüğü üzere zaten en ufak duvarda bir çatlak dahi yok. Hiçbir yerde hiçbir şekilde depremde hasar yok. Oldukça memnunlar. Oldukça Urfa sıcağından hiçbir şekilde etkilenmiyorlar. Hemen geleceğim fotoğraflara hızlıca.
Evet.
Bu dış cephesinden görseli zaten. Bu da iç cephesinde. Herhangi bir deprem sonrasında yaşanan deprem sonrasında hiçbir şekilde tadilat yapmadıklarını öne sürdüler. Hiçbir şekilde boya dahi yapılmamış. Keza bunlar da yine yapının son halleri. Aynı şekilde hiçbir şekilde gördüğünüz üzere duvarda tek bir çatlak dahi bulunmamakta. Bunlar da aynı şekilde ıslak hacimde de dış cephesinde keza hiçbir şekilde depremden hasar almadığının tespiti, göstergesi.
İklim olarak nasıl hissediyorlar?
İklim olarak da oldukça serin hissediyorlar. Yani Urfa sıcağı zaten Urfa sıcak iklim bölgesi. Demin de bahsettik. Yaklaşık 50-60 dereceleri dahi gördüğü oluyor. Şüphesiz bölgede yaşayan bir bölge insanı olarak bunu belirtiyorum. 60 dereceleri görüyoruz fakat kerpiç gerçekten serin, yaz için, sıcak iklim bölgesi için olmazsa olmaz bir yapı malzemesi. Bu konuda şüphesiz başta kırsallar olmak üzere ve diğer tüm yapı gruplarında kerpiç malzeme kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Umarım sektörü ele geçireceğiz o temenniyle. Bilge Hocama da çok çok şükranlarımı sunuyorum. Oldukça başarılı bir proje ve dediğim gibi tespiti de ortada, hasar hiçbir şekilde almamış, tespit edilmiş, fotoğraflanmıştı. Deprem gerçekten oldukça sarsıntılıydı. Sonsuz teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum tekrardan.
Şimdi bu cephe hakkında bir şey daha söyleyeceğim. Dış cepheden görüyorsunuz, örgü gözüküyor. Prensipte dıştan sıvanır veya herhangi bir şekilde kaplanırsa iç iklimi daha da kontrol eder. Daha da yararlı olur. Fakat biz blok örgüsü, toprak blok örgüsü olduğu dışarıdan görülsün, izlensin diye dışarıda sadece badana boya var, örgü gözüküyor. Sıvalı kaplama, başka türlü kaplama falan olmadı, yapılmadı. Onu söyleyelim. Peki. Peki, buraya alalım.
Urfa'dan buraya kadar geldiğin için çok teşekkür ederim. Görüşmek fırsatı oldu. İnşallah tekrardan fırsat yaratabiliriz. Çok güzel. Buyurun hocam.
Çok teşekkür ederim.